Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Son dakika gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli dostlar, Ermenistan için kritik tercih anı geldi. Türkiye ile Ermenistan yetkililerinden ilişkilerin düzeltilmesi konusunda son günlerde verilen mesajlar olumlu bir tablo ortaya koysa da bu alanda mesafe kat edilebilmesi Ermenistan'ın barış ve işbirliğine yönelik atacağı adımlara bağlı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi beş Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz ellinci yılı etkinlikleri çerçevesinde yabancı misyon şeflerine verdiği akşam yemeğinde bölgesel işbirliği ve Ermenistan'la ilişkiler konusundaki açıklamaları, daha sonra Ermenistan yetkililerinin bu açıklamaya ilişkin görüşleri bir kez daha Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin derinlemesine değerlendirilmesi ihtiyacını ortaya koydu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi beş Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz ellinci yılı etkinlikleri çerçevesinde yabancı misyon şeflerine verdiği akşam yemeğinde bölgesel işbirliği ve Ermenistan'la ilişkiler konusundaki açıklamaları, daha sonra Ermenistan yetkililerin bu açıklamaya ilişkin görüşleri bir kez daha Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin derinlemesine değerlendirilmesi ihtiyacını ortaya koydu. Değerli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.